Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı özürlülerin istihdamı için önemli bir adım attı. Yapılan yönetmelik değişikliğiyle artık kamu personeli olmak isteyen özürlüler için tek bir sınav değil, özür gruplarına farklı sınavlar yapılacak. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, değişiklik sayesinde hem özürlü istihdamının hem de verimliliğin artacağını söyledi.
Kamudaki engelli istihdamı açığını kapatmak isteyen Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yönetmelik değişikliğiyle büyük bir adım attı. Artık kamu personeli olmak isteyen engelliler tek bir sınavla değerlendirilmeyecek. Herkes özür grubuna göre sınava girecek.
Özürlerin eğitim durumuna ve özür grupları göz önüne bulundurularak sınav sistemi değiştiriliyor. Yani artık e, o temel eğitim, ilköğretim, ortaöğretim, lisans ve ön lisans olan gruplar kendi içinde sınava girdirilecek. Ayrıca bu e, özürlü grup dediğimiz bedensel özürlüler kendi içerisinde, işitme engelliler kendi içerisinde, görme özürlüler kendi içerisinde e, sınava tabi tutulacak.
Yapılacak sınavın engellilerin bilgi, beceri ve yeteneklerini ölçmeye yönelik olduğunu söyleyen Bakan Fatma Şahin, üst yaş grubundaki özürlülerin de sınava girmesinin önü açıldı dedi.
Bu yönetmelikle beraber özürlerin bilgi, yetenek ve becerilerini ölçecek şekilde ayrı ayrı sınav hazırlanacaktır. Sınavın uygulanmasında da özür grupları ve ulaşılabilirlik göz önünde bulundurulacaktır. Ayrıca en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi özürlülerle ilgili yaş grubuydu. Üst yaş grubu belirtildiği zaman birçok özürlü arkadaşımızın mağdur olduğunu görünce buradaki yaş grubu, üst yaş grubunun kaldırılması ile ilgili önemli bir düzenleme yapılmıştır.
Fatma Şahin, hedef hem kamuda hem de özel sektörde personel açığını kapatmak açıklaması yaptı.
Özel sektördeki